Arkadaşlar selam. Honda'nın yeni motoru Honda S H yüz yirmi beş ile birlikteyiz. Şu anda videoyu Manisa Soma'dan çekiyorum. Motorun şöyle size görselini gösteriyorum. Evet, Soma içinde bir tur atacağız. Küçük bir tur. Bu motoru arkadaşım yeni aldı. Neredeydi bu? Daha alışamadım arkadaşlar motora. Yani iki üç kere bindim ama şey yapamadım. Şu aradan sanırım çıkarız. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Sevgili takipçiler, arkadaşlar. Yani güzel e, bir motor yapmış Honda. Biraz daha böyle şey iç, e, nasıl söyleyeyim? Hem uzun yolda binebilirsiniz buna, hem e, şehir içinde. E, bu boş versiyonu, dolu versiyonu da var. Size motorun hem teknik özelliklerinden, hem iyi yanlarından, hem kötü yanlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, aklıma ne geliyorsa söyleyeceğim. Yani ilk aklıma hissettiğim kullanış koşulları nedir? Buyurun. Evet, yayalara öncelik veriyoruz arkadaşlar. Biraz yavaş gideceğim. Ee, videoyu yaklaşık on on beş dakika e, tutacağım. Ee, öncelikle videoyu bu videoları ne için çekiyorum? Soma'da benim gibi tanıtım videosu çeken çok az kişi var. Ee, daha doğrusu hiç yok. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Ee, eldivenlerim de böyle dikkat çeksin diye taktım. Arkadaşlar e, bu motor on üç beygir bir motor. Şöyle biraz daha sessiz bir yerlere gidelim. Hem sesimiz de daha iyi duyulsun. Evet, Çınar'dan yukarıya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Honda bu motosikleti bu yıl çıkarttı. Daha yeni. E, Dio'nun abisi diyorlar bu motora. Bilmiyorum yani, ben biraz benzettim. Benzetmeyen arkadaşlar da var. E, benzeten arkadaşlar da var. E, iki tane paneli var önünde. Hem e, e, bir dakika ben şu aradan geçeyim. Buradan yalan olmayalım. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Yalan olmayalım derken bunu demiştim. E, evet anlatıyorum. İki tane e, burada ekranı var. Küçük yüz yirmi beşlik scooter kategorisinde bence en dolu motorlardan birisi bu. E, traction kontrolü var. İşte ön A B S, arka A B S, A B S'ler bu arada frenler, Nissin'in frenleri. Ondan sonra anlık yakıt göstergesi, kilometre, yani her şey var bir motorda. E, doldurmuşlar da doldurmuşlar. A, işte info A, info B burada bakın arkadaşlar. Ondan sonra e, şöyle bakın, start stop var. Mesela durunca durunca e, şu anda fren sıktığım için e, Start stop devreye girmedi. Biraz şöyle ilerleyeyim. Ee, mesela durayım. Kırmızı ışıklarda durduğumuzu farz edelim. Ee, şu anda da niye devreye girmedi? Evet, yanıyor. Evet arkadaşlar, şu anda start stop devreye girdi. Ee, kırmızı ışıklarda durduğunuzda bu oldukça işe yarıyor. E, yakıttan tasarruf ediyor mu bilmiyorum. E, bilen arkadaşlar yazabilir. Ticari faaliyetlerde, ne bileyim kuryelikte falan bu motor kullanılır mı bilmiyorum yani. Bence şey var, Activa var. Ben kendim Activa biniyorum. E, şehir içinde Activa'yı kullanmak daha mantıklı. İşte ne bileyim e, İstanbul'da, İzmir'de kurye kardeşlerimiz, abilerimiz, işte e, ablalarımız var. E, burada ayak mesafesi biraz daha böyle e, kısa olduğu için ne bileyim yani e, ticari faaliyetlerde bence kullanılmaz. Diğer e, işte şeye göre mesela Yamaha'da ne var? N MAX var. N MAX'e göre kıyaslayayım. N MAX'te tabi bu e, şeyler var mı? Yok. Hepsi. Özelliklerin hepsi yok bildiğim kadarıyla. Ama onda A B S var bildiğim kadarıyla. Daha evvel binmiştim N MAX'te. Yani motor daha yeni olduğu için süspansiyonları böyle <sighs> bakın A B S hemen devreye giriyor. Yani yokluyorum hemen kısa kısa mesafelerde. Şöyle Darkale'ye doğru mu gidelim? Hadi Darkale'ye doğru gidelim. Darkale videoları arkadaşlar, hep tutan videolar Darkale videoları. Bütün Darkale videolarım tutuyor beni. Ne zaman bir motor elime getirsem, Darkale'ye gitsem o videolar izleniyor. Evet, süspansiyonları deniyoruz bir yandan da. Evet, yokuş yukarı biraz zorluyorum arkadaşlar. altmış altı, altmış yedi, evet, keskin bir viraj, yukarıdan gelenler var. Şu an tapa gaz çıkıyorum. Evet. Yani ben doksan kiloyum. Beni gayet hızlı çıkarttı yukarıya. Arkadaşlar jantlar, lastikler on altı inç. Ee, tabii bunun vermiş olduğu bir tork etkisi de var. Ee, ivmelenme de var. Bunlar da tabii e, göz önünde bulundurursanız sevinirim.
Şimdi bakın şöyle akünün kaç volt enerji verdiği falan de az önce ona dikkat etmemiştim. O falan burada gözüküyor. Hava biraz rüzgarlı arkadaşlar. Ondan yavaş gidiyorum. Ee, şurada hatta durayım. Çok da yukarıya çıkmama gerek yok. Şehir içinde biraz kullanırız. Motoru çift sehpaya alayım. Bakın zaten e, sehpada müşür olduğu için otomatik stop etti. Start stop da var. Ee, arkadaşlar jantlar dediğim gibi on altı inç. Motor biraz pis, kusura bakmayın. Beyaz renginde böyle kırmızı, alevli kırmızısı e, kabartmalar yapmışlar. Bakın koltuklarında falan. Bu arada bunun dolu versiyonunda arkaya akıllı çanta dedikleri çanta geliyor. Ön tarafında e, rüzgarlık geliyor. Yani çok daha güzel. Şöyle kapatayım. E, evet. Şimdi depo kapağını açayım. <laughs> Değişik böyle yandan açılıyor. Burada yedi litrelik bir benzin e, deposu var. Kapatıyoruz burayı. Burada her Honda'nın scooter'ında olduğu gibi poşet işte askılı. Evet, sele altına bakalım. Eldivenler uçmasın. Bence buraya bir kask sığar. Tam kask sığar mı bilmiyorum. Yarım kask sığabilir. Burada avadanlığı var. Burada böyle küçük ne varmış? İşte yani buraya evrak mevrak konabilir. Buraya kask sığmaz. Şöyle size e, göstereyim. Kapandı mı? Kapandı. Öndeki farlar led arkadaşlar. Bunlar sinyal. Bunlar gündüz farı. O. E, burada da uzun kısa farlar var. Hatta şöyle e, size bir yakayım. Evet. Bakın gündüz farı e, led olduğu için nasıl parlıyor görüyorsunuzdur. Sağ sol sinyali var. Daha verelim şuradan. Burada böyle bir kabartma yapmışlar S H'ın.
S H, S H. Dörtlü var mı acaba bunda? Dörtlü yok. Trip bir, trip iki. İşte bakalım buradan. Ee, neymiş? İşte bin kilometre yakın, dokuz yüz seksen dokuz kilometrede işte, e, bu sanırım ne kadar gidebileceğini gösteriyor. Anlık yakıt göstergesi. B'ye geçelim. B'de alt oluyor. Trip bir, trip iki. Evet arkadaşlar, S H böyle bir motor. Güzel. Arkadaki oturuş, oturan kişi de rahat ediyor bu arada. Ama biraz şey, amortisörleri sert. Yani sıfır olduğundan mı değil mi bilmiyorum. Motor da biraz pis, kusura bakmayın arkadaşlar. Sahibi iyi kattırayım falan dedi. Abi sen dedim ver. Ee, hem benim arkadaşımın hem de e, babası biniyor. O yüzden babasından izin aldık. Aynaları kontrol ediyorum. Şöyle aşağı doğru kaptırsak mı diye düşünüyorum. Yani mikrofon almam gerekiyor mu arkadaşlar? Rüzgar, biraz rüzgar var havada. Ee, mikrofon almam gerekiyorsa yorumlara yazın. Ee, mikrofon alırım. Ee, sesim boğuk mu geliyor yoksa normal mi geliyor bilmiyorum. Abi Honda bu işi yapıyor. Türkiye'de Honda seviliyor. Kim ne derse desin. Yani tamam, geçen sene geçen sene motor yoktu. Böyle bir kriz oluştu. Ee, kriz oluştuğu için millet çok söylendi. Lansman yani e, fuarlara da katılmadı. Gerçi hiçbir büyük e, motor firması katılmadı. Honda ile Yamaha yoktu. Honda ve Yamaha Türkiye'de çok fazla seviliyor. Özellikle Honda çok seviliyor. Bu sadece Honda'yı övmek için demiyorum onu, biliyorsunuz bütün motorları çekiyorum. Ama katılsa böyle insanların gönüllerini alsalar. Şu anda Türkiye'ye mesela motor gelmeye başladı. P C X krizi vardı, Forza krizi vardı. Millet enflasyondan dolayı ciddi şekilde P C X'lerin P C X geçiyor. E, millet enflasyondan dolayı ciddi bir şekilde e, motor alıp sattı. Yani motor motor kullanmayı bilmeyen de motor alıp sattı. Kullananlar da alıp sattı. Mesela ben kendim Enduro biniyorum. Enduro motosikletleri kullanıyorum. Ama yani Endurocularda bu olmadı. Ben, ben görmedim. Ama ne bileyim, bu scooter serisinde çok fazla oldu. İşte Dio'dur, Activa'dır. Hele o Forza'nın başında milletin kavga ettiğini gördüm cidden. Yani soğumuştum bir ara.
Yani gönül kırdılar. Bayilerdeki çalışanların e, işte çalışanlara iftira attılar. Ben kendim bunları e, gözümle gördüm arkadaşlar. Ama maalesef ki e, para için yapıyor herkes bunu. Herkes kendi ekmek parası için yapıyor. Ama bence hoş değil. Türkiye'deki enflasyon bizi bu hale getirdi. Ee, ne bileyim, üzgünüm yani. Bunları aslında söylememem gerekiyor. Ee, ne bileyim, Honda yetkilileri belki buradan sesimi duyabilir. Ama daha küçük bir kanalız biz. Kendi kendimizi büyümeye çalışıyoruz. İşte yani tanıdık tanımadık herkesi YouTube'a kendi kanalıma abone yapmaya çalışıyorum. Ee, yani benim söyleyeceklerim aşağı yukarı dayıcım, ben geçtim. Bu kadar diyebilirim Honda hakkında. Yani ama ne bileyim, şöyle sinyalimizi verelim. Bizim Soma'da trafik arkadaşlar <laughs> biraz e, tehlikeli akıyor, öyle söyleyeyim. Yani sinyal vermezsen, e, sinyal versen de vermesen de çarpabiliyorlar. Evet, geçiyoruz. Şimdi normalde ben buradan geçerim. Önde bayan mı kullanıyor? Evet, bayan kullanıyor. Evet, bayan sürücülerimiz, ablalar, helal olsun. Kartal kullanıyor bir de. <laughs> Sanırım bir de sigara içiyor. Ben abla dikkat et. <laughs> Motor emanet. Ben ablaya geçeyim. Normalde geçmem arkadaşlar. Yani geçerim de geçmem. Ee, neden derseniz bazen tehlike arz edebiliyor. Ani bir e, sinyal vermeden çok dönen oluyor. Bak aniden çıkan oluyor. E, şimdi bir şey de diyemiyorum çünkü videolarım ileride çok izlenirse Mehmet bize niye böyle söylendin diye çok yorum yapan olur. Çünkü oluyor. Bazen videolarda söylenebiliyorum. O yüzden çok bir şey de demek istemiyorum. Evet, hanımefendiye yol vereyim. Arkadaşlar az önceki motorun yaptığını gördünüz, aniden döndü. İşte size bundan bahsediyorum. Yani şimdi mesela bu araya girsem ben, bir araba çıksa arada sıkışır kalırım. O yüzden yani ama işte macera arıyorum bazen de böyle.
Motoru sahibine vereyim. Evet. Şöyle bakıyorum. Sinyal verecektim arkadaşlar. Sinyal veremedim. Düdüğe bastım, kusura bakmayın. Böyle aralardan geçiyor mu, geçebiliyor mu diye bir yandan da bakıyorum. Şimdi ben Activa ile çok rahat geçiyorum. Bu biraz daha kaslı bir motosiklet olduğu için ee, o yüzden yani denedim geçer mi geçmez mi diye. Bu arada e, bu motorla yüz on, yüz on beş, yüz yirmi yapanlar var. Ben daha yani emanet olduğu için çok yoklamak istemiyorum. E, çarşıda bugün ne kalabalık ya. Normalde bu kadar kalabalık olmaz arkadaşlar. Yani ben motoru sevdim. Biz bununla e, ben daha evvel çekecektim bunu ama bin kilometre olmasını istedim. Çünkü motorun ne tepki veriyor, kalitesi nedir, ne değildir. Onun için burası Kafeler Sokağı. Akşam burası ana babalar günü gibi. Buradan böyle çıkalım. Yani abi. Arkadaşlar YouTube'a çok fazla yani çok fazla özür dilerim konuşamadım. YouTube'a çok fazla özen gösteriyorum. Çok fazla YouTube'da uğraşıyorum. Sizlerden isteğim arkadaşlar, yani beğenin, takip edin, yorum yapın. Teşekkürler. Beğeni desteklerinizi esirgemeyin bana. Çünkü e, iki yıldan beri, yani bir yıl oldu aşağı yukarı, YouTube'a çok fazla video çekmeye çalışıyorum. Çok fazla video attım. Güzel izlenmeler alıyorum. Fakat bunlar yeterli değil. Ee, yaklaşık şu anda bin sekiz yüz yetmiş bir abonem var ama e, yani gönül ister ki beş bin olsun, on bin olsun, işte yüz bin olsun, öyle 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 ilerlesin. Sizlerden isteğim desteklerinizi e, esirgemeyin. Ara sokaklardan gidiyorum arkadaşlar. E, sebebi ise sesim biraz daha fazla gelsin diye. Evet. Bunlar madenci servisleri. Madenci abilerimizin servisleri. Saat dört gibi onlar madene. Şu an kaç? Sen evet dörde üç var. E, madene e, madenci abilerimizi, işçi abilerimizi götürüyorlar. Evet arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin. Çok teşekkür ederim. Kanalıma yorum yapın, abone olun. Çevrenizdekileri de abone yaparsanız çok sevinirim. Bol bol izlemede kalın. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.